Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülcan. Bugün sağlıklı bir yulaflı pizza yapacağız. Arkadaşlar tarifi çok basit. Bir tane yumurta, tuz ve baharat ekliyorum. İstediğiniz baharatı ekleyebilirsiniz. Bunları güzelce karıştırın ve bir kaşık da yemek kaşığı olacak yoğurt ekliyoruz. Güzel bir şekilde karıştırmaya devam edin. Yulafını kullanacağım 3 yemek kaşığı. Ben Güzel Gıda'nın bu yulafını kullanmayı tercih ettim ve sonrasında da biraz içerisinde parçacık kalsın diye diğer yulaftan da ekleme yaptım ve iyicene karıştırmaya devam ettim arkadaşlar. Ve tavamızda bunu zeytinyağı dökerek arkadaşlar güzel bir şekilde pişireceğiz. Arkalı önlü şekilde pişireceğiz. Çok fazla pişirmiyorum ben yanmasın diye. Bu şekilde arkalı önlü pişirdikten sonra üzerine de eklemeler yapabilirsiniz. İstediğiniz her şeyi ekleyebilirsiniz. Sos olarak da ben salçayı birazcık suyla incelttim ve bu şekilde sürdüm. Bu şekilde pişmeye devam ediyor arkadaşlar. Sonra üzerine ben kaşar peyniri ekleyeceğim. Çok fazla malzeme eklemiyorum bu tarifte. Az malzemeyle de gayet lezzetli oluyor. Kaşar peyniri ekleyip üzerine bir tencere kapağını ekliyorum ve bu şekilde pişmesini sağlıyorum arkadaşlar. Daha sonra bunları güzel bir şekilde dilimleyip tüketebilirsiniz. Ben tabi üzerine susam da ekledim. Susam ve çörek otu var üzerinde. Bu şekilde dilimledim ve domatesle de süsledim üzerine. Gayet lezzetli, güzel oluyor yulaflı pizzamız. O yüzden sizlere de tavsiye ederim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bir sonraki tariflerde de görüşmek üzere.